Evet, sprunki Minecraft serisine en son burada kalmıştık arkadaşlar, hatırlarsanız. Jevin'i buraya ışınlamıştık. Jevin bizi terslemişti. Ayrıca köpeğim kayıptı, onu bulabilecek miyim onu da bilmiyorum. Jevin mi kaçırdı bilmiyorum. Video dışında şöyle gelişmeler yaşandı. Bir plan kurdum. Bu bölümde ne yapacağımızla alakalı. Jevin'den bir intikam almamız lazım. Artık olayları çözmemiz lazım. Bakın buralarda şifreler bulmuştuk. Hatırlarsınız ışınlanma büyüsü vardı ve orada bir Sprunki özü bir Ender incisi yazıyordu. Sprunki özü de Grey'i öldürünce, soyut olanı öldürünce oluyordu. Ayrıca şu an üstüme hatırlarsınız bir tane Ender incisi kalmıştı. Bunu onun için kullanacağım. Şu an bir Sprunki özüne ihtiyacım var. Jevin'i yanıma ışınlayacağım ama Jevin'e bir tuzak kurup ışınlayacağım. Ondan sonra şöyle bakarsanız lavlar var, bloklar falan filan. Ee, bir düzenek kurdum kafamda. Onu sizinle birlikte yapacağım. Onu tuzağa düşüreceğim ve bu şekilde artık yani bir şeyler öğrenmek için tuzağa düşürmüş olacağım. Öncelikle şimdi, öncelikle şimdi Grey'i indirmek için, Sprunki özü almak için adaya gideceğim. Bu çok kötü bir şey. Yani Grey'i öldürmem kötü ama zorundayım. Yapacak bir şeyim yok. Hani Jevin'in ben nerede olduğunu bilmiyorum. Deneyime karışma diyor. Ben deney ne demiştim? O da bana demişti, bir şey dememişti gerçi. Bizim bildiğimiz şey mister Fun Computer dönecekti. Teoriler yap- yapıyordunuz arkadaşlar. Teorilerinize bakacağım ilerleyen bölümlerde. Jevin'in kimliğiyle alakalı yorumlarınızı, teorilerinizi yazın. Jevin Blake mi bilmiyorum. Yani öyle yazanlar da vardı ama sanmıyorum. Bilmiyorum nasıl bir şey. Hep beraber göreceğiz. Öncelikle bak tuzağı nereye yapacağımızı da söyleyeyim. Çok uzağa yapmamak için önce şu Sprunki Adası'na bir gidelim. Sprunki Adası'nın yolunda işte tam da şuraya bir yere yapacağım. Ya ona şu taraflara falan yaparım Sprunki Adası'nı. Onu da göstereceğim şimdi size. Eşyaları topladıktan sonra hepsini tam ortasına atacağım. Lavın olduğu yere ve bir anda Jevin'i çağıracağım. Bu şekilde de Jevin'i indirmiş olacağım. Yani bu Jevin'i öldürmek olacak ama bilmiyorum nasıl olacağını, inanın ben de bilmiyorum. Aha bak şuraya yapacağım. Şu kısmı yapacağım. Şurada bir düzlük var. Buraya baktım videonun öncesinde. Buraya yapacağım. Şimdi şuraya bir gidelim abi. Şu adaya bir gidelim. Bu arada kılıcımı falan da bayağı yeniledim. Önceki videoda gücümüz yoktu. Aha iki tane Grey var lan. İki tane Grey var. Aha şunlar işte ele geçirilmiş. Saniye Grey de Grey de ikinci aşamada. Lan ikinci aşamada Grey oluyor mu ki? Aa bunlar sıkıntı. Bunlar sıkıntı. Lan burada hala ele geçiriyorlar birbirlerini. Aa bunları uzaklaştırmam lazım diyeceğim. Aa öldürdüm. Aa bunlar sıkıntı bak, ele geçiriyor. Hayır. Hayır seni kurtaracağım. Hayır hayır hayır. Fanbot'u kurtarmam lazım. Fanbot'u ele geçirecekler. Bir tek fanbot kalmış birinci aşamada. Lan gidin lan. Abi fanbotu nasıl odaklar? Şuna bak. Abi Sprunki'leri öldürmek istemiyorum ama. Git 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 git. Abi git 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 git. Git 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 git. Heh tamam. Abi şu ilerideki de vardı, o yanaşmıyor. Fanbot kaç, kurtar kurtar kendini. Abi bu ne lan, ok var burada. Aa en son burada Grey'i öldürmüştüm. İki tane Grey var burada lan. Şu ele geçirilmemiş Grey bak onu kovalıyor. Hayır şu ele geçirilmiş. Abi ele geçirilmemiş Grey'i kurtarmam lazım. Gel buraya. Tamam onu da indirdim. Aa can geldi lan. Lan siz nereden çıktınız? Siz nereden çıktınız? Hayır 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 öl öl öl. Tamam. Abi bunlar da etkiliyor. Bunlar da Grey'i etkiliyor. Git, Grey ele geçirilmemesi lazım. Grey'in ele geçirilmemesi lazım. Hah tam bu da gitti. Sen de git. Oh. Lan ele geçirilmiş. Hayır. Sesinden anlaşılıyor. Bu normal. Bu normal aşama, normal aşama, bunu öldürebilirim. Grey özür dilerim. Grey gerçekten çok özür dilerim ama bunu yapmak zorundayım. Bu dünyayı kurtarmak için, bu enfeksiyonu engellemek için bunu yapmak zorundayım Grey. Özür dilerim Grey. Aha sinirlendi. Aa ikinci aşamaya geçti. Gel buraya. Gel buraya. Hadi. İşte bu. Gelmiş tamam güzel. Sprunki özü. Okey. Abi ikinci aşamalarda çalışmıyor bu arada. Yani öyle bir düşünüyorum. Bilmem çalışıyor mu bilmiyorum. Aslında bunu da öldürüp iki tane alabilirim. Abi özür dilerim, seni de öldüreceğim. Zaten ada...
Tamam gelmiş. Okey, iki tane oldu. İki tane olması iyi olabilir bu arada. Çünkü hani ne olur ne olmaz. Şu X P'leri de alayım ben yoluma koyayım. Şu, şu şeyi yapalım. Tuzağı yapalım abi. Jevin senden kurtulma vakti geldi dostum. Aha geldik. Bu arada bak tuzak kafamda yazdım. Tuzağı kafamda yazdım, çizdim. Öncelikle şu eşyalarla şu eşyaları yer değiştireceğiz. Şunları yer değiştirelim abi. Bak kafamdaki şeyi görünce çok şaşırabilirsiniz. Çok mantıklı. Buradaki her şeyin bir bağlantısı var. Tamam okey. Şimdi öncelikle topraklardan bir şey yapalım. Taban yapalım. Bak çok mantıklı bir şey gelecek arkadaşlar. Kafayı yiyeceksiniz. Çok büyük yapmayayım da. Sadece bir yer. Şu yeri bir tamamlayalım önce. Tamam, şunun içini kapatacağım şimdi. Mantığı göreceksiniz. Kafamda kurdum. Ee, bu şeylerin bile bir olayı var yani dediğim gibi. Blok yetecek inşallah. Tamam ya, yeter bu kadar. Okey, bu kadar. Biraz simetrik olmadı ama buraya ışınlayacağız Jevin'i. Bununla işimiz kalmadı. Şunu alalım abi. Şimdi şu ipleri koyuyoruz, tamam mı? Bu ipleri koyuyoruz. Şunun altını da şuraları lavla kaplayacağız. Dünyanın en mantıklı şeyi gelecek. Tuzağa gelecek bakın. Tamam, şu kadarlık alanda yeter yani. Tamam, bu kadar alan yeter. Bunları şimdi şöyle yapıyoruz. Bak ipi koyuyorum, tamam mı? İpleri tamamladık değil mi buraya? Şuraya, şuraya da kırıyoruz. İpleri buraya kadar bağladık. Şimdi bunun üstüne halı koyuyoruz. Bakın halıları koyduk. Ben bunun bir tanesini kırdığımda hepsi kırılacak ve... Evet, sanırım öyle olmayacakmış. Ee, ve evet. Olur öyle, olur öyle. Bazen işe yaramayabiliyor arkadaşlar ama önemli değil. Biz şöyle yapacağız. Bakın buraya da koyduk. Jevin buraya ışınlanacak. Ben de gideceğim. Bir anda şunu kıracağım ve Jevin yere düşecek. Bu kadar. Buraları da lavla kaplıyoruz abi. İkisini de aynı yere koydum. Çok güzel. Tüm lavları da bitirdim. Bravo bana. Okey lavlar. Şöyle yapsak tamam. Lavlar okey bence. Şunları da atalım. Abi şimdi Jevin'i buraya ışın... Biraz istediğim gibi olmadı arkadaşlar ama yine de bir mantık var. Jevin'i biz buraya ışınlayacağız. Şöyle yapalım. Buradan hepsini kırarız zaten. Tık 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 kırarız, hepsi gider. Tamam, Jevin buraya ışınlanacak. O zaman abi ışınlama zamanı gelmedi mi de sizce? Cümleye bak. Sprunki gözünün biri bende duracak. Şimdi öncelikle Ender incisini atıyorum buraya. Hazır mısınız? Boom. Ve Sprunki gözünü atıyorum arkadaşlar. Hazır mısınız? üç, iki, bir. Aha attım. Dur. Ol oluyor sanırım. Arkamı döneceğim, arkamı döneceğim. Aa dur, sesi geliyor. Geldi. Jevin. Aa dur, Jevin'i yakaladım, dur. Dur çok iyi, bir saniye bir saniye. Tamam, tu tuzağa çalışma zamanı.
Sana işlerime karışma dememiş miydim aptal insan?
Ya şimdi aptal insan mı olduk? Sen teker teker bunları söyledin. Ne oldu? Deney vardı. Ne oldu? mister Fun Computer'ı kurtardık. Ne oldu? Bana yalan söyledin. Bana Sprunki'yi öldürmeden enfek enfeksiyon çözemeyeceğimi söyledin ama ben bir iş yaptım, bir taktik yaptım ve normale çevirdim. Sprunki özü, özüyle birlikte insanları ışınlayabiliyorsun ve diğer Sprunki'nin ölmesine sebep oluyorsun. Buradaki en suçlu kişi sensin. Jevin buraya kadardı. Senin işin burada bitiyor. Hadi görüşürüz. Al. İşte bu, işte bu, işte bu. Aa yanıyor, yanıyor, vallahi yanıyor, vallahi yanıyor. Tuzak işe yarıyor, tuzak işe yarıyor, tuzak işe yarıyor. Lan Jevin gitti. Öldü mü? Bir saniye, Jevin'i ben öldürdüm mü? Abi daha sorgu... Ben çok saçma bir bad... Lan Black! Lan Black ne alaka? Abi... J- uçuyor.
Sana bir daha benim işlerime karışırsan sonun kötü olur demiştim. Beni asla dinlemedin. Seninle işimiz burada bitiyor.
E ne olacak? Ne yapacağım bana lan? Sen... Ama bunu bana Jevin söylemişti. Nasıl ya? Lan! Lan!
O... Lan beni tuzağa düşürdü. Abi, abi şuna bak. Hapsetti beni Bedrock'ı. Lan neredeyiz? Uzaya ışınladı beni. Beni uzaya ışınladı ve Bedrock'ı hapse... Oğlum ben nasıl çıkacağım buradan? Setlerimi çal... Setlerimi almış. Ha, kazmam var, kazmam var arkadaşlar. Ee, kırabilirim herhalde Bedrock'ı. Bedrock kırılmıyor mu? Abi Bedrock'ı kaç saniyede kırıyoruz? Böyle bir şey var mı acaba? Böyle bir, bir beş saat oyunu A F K bıraksam kırılmaz mı Bedrock? Abi ben nereye ışınlandım? Beni uzaya ışınladı. Bu ne? E nasıl çıkacağım ben buradan? Abi bir saniye, bana bunu Black söyledi. Dedi ki bir daha işime karışmaman gerek, o tarz bir şey söyledi. Bir daha işime karışsa karış bir daha işime karışsan senin kötü olur mötü olur bir şeyler demiştim dedi. E bunu bana Jevin söylemişti. Lan yoksa yorumlara yazın şu anda. Yorumlara yazın şu anda. Abi kılıcımın da canı çok yok. Kılıcımın da canı çok yok, bilmiyorum. Şu an tam seçim anı. Abi ben ben saldırmayacağım. Saldırmayacağım.
Ne diye öyle dikiliyorsun? Ben şimdi deneyime devam etmeye gidiyorum.
Deney mi? Deney mi? mister Fun Computer'ı kurtarmayacak mıydık biz? Ben boşuna mı uğraştım? O kadar yere gittim, o kadar yerden geldim. Ben boşuna mı uğraştım? Lan nereye gittin? Arkadaşlar yine kayboldu. Ben gerçekten saldırmalıydım. Yani bunu yapmalıydım. Saldırmalıydım. Zaten şu an açım, canım da yok. Gerçi saldırsam ölebilirdim belki. Hem yarım canım hem üç açlığım var hem kılıcımın canı yok. Ben çok kötü durumdayız ama merak etmeyin. Ben bunun arkasında kalmayacağım. Nasıl ışınlayabileceğimizi bulduk. Işınlanma yolunu bulduk. Ve tekrar tekrar rahatsız edebilirim. Tekrar buraya çağırabilirim. Dedi ki işime bir daha karışmadı. Bu arada bizim köpüş nerede? Hayır. Köpeği ışınlamış olmasın.